Maalesef bizim temel matematik eksiğimiz var. Nedir temel matematik eksiği? Şöyle düşünün. Şimdi bize de çocuklar geliyorlar. Hocam işte çocuğumuz yeni nesil soruları yapamıyor diye geliyor. Biliyorsunuz başımızın belası bir yeni nesil sorular var. Yapamıyor. Peki diyorum ki çocuk çarpım tablosu biliyor mu? Yok hocam, ritmik sayıyor. Ya şimdi sizin çocuğunuz hazır değil. Şimdi yeni nesil soruyu çözebilmek için öncelikle hazır olmanız gerekir. Bunun hazırlığı nasıl olur? Hemen anlatalım. Hazırlığı nasıl olur? Bir, öncelikle toplama, çıkarma, çarpma, bölmeyi doğru yapmanız gerekir. Bu şu demek. 3 kere 7. 7, 14, 21. Bu değil. 7 kere 3, 21. Bu. 9, 7 daha kaç yapar? İşte 16. 9, 7 daha 10, 11. Bu değil. Bunu biliyorsanız sizin toplama, çıkarma, çarpma, bölmeniz yok. Bu birincisi. 2. Siz eski nesil soruları çözebiliyor musunuz? Eski nesil soru ne demek? Eski nesille yeni nesil ayıralım birbirinden ki çok bu karışıyor. Yani eski nesil ve yeni nesil ne demek? Şimdi soruyu bir seferde okuyorum ben. Ne diyorum? İşte hangi sayının 10 fazlası 20 yapar? Bakın soruyu bir defa okudum ve aklımda unutmuyorum. Ama bunun yeni nesili şöyle. İşte oradan gittim şöyle oldu, 10 aldım, 10 çıktı. Yani soru uzun.
Hani bizim zamanımızda şey var, şuradan göstermekle şuradan göstermek gibi.
Tabii ama buradaki sebep ne? Okuduğunu anlayabiliyor musunun peşinde koşuyoruz.
Evet, evet.
Şimdi siz eski nesil soruları çözebiliyor musunuz? Evet, bu da 2. 3, okuduğunuzu anlayabiliyor musunuz? 4, dikkat ve odaklanmanız iyi mi? Şimdi burayı siz eğer halletmemişseniz, çocuğunuzun ilkokuldaki temel eksikleri ki ben şöyle bir şey söyleyeyim size.
Evet.
Belki çok büyük bir böyle kehanet gibi olacak ama bundan yaklaşık 2 yıl sonra 9'a giden çocuklar çarpım tablosunu bilmeyecekler. 7'ye 8'e giden çocuklar toplarken parmaklarını kullanacaklar. Neden? Çünkü bir de biz 2 yıl kaybettik. Zaten temel matematikle ilgili çok büyük sıkıntılarımız varken ama burada çocukları da aslında çok fazla bir şey söylemek gerekmiyor. Yani biraz bu işin özüne inmek lazım. Mesela ben eğitim fakültesi mezunuyum. Bizim hiçbir evremizde matematiğin en ağır eğitimlerini aldım ama bana ilkokul çocuğuna nasıl matematik anlatılır, toplama çıkarma nasıl anlatılır öğretilmedi. Bunu bizim zamanla kendimizin öğrenmesi bekleniyor. Dolayısıyla bunu öğrenebilirseniz öğretiyorsunuz, öğrenemezseniz öğretemiyorsunuz.
Ve herkesin yöntemi de farklı oluyor aslında.
Evet. İşte burada yöntemde maalesef yöntem olmadığı için herkes parmaklarımızla saymayı öneriyor. Ama biz parmaklarımıza bulaştığımız zaman ise maalesef bir daha o parmaklardan kurtulamıyoruz.